Bugünkü konumuz DV toplamacılığı olacak ama toplama yaparken ne kıyafetler giymeliyiz? Yani bizi neler hayatta tutabilir? Onlar üzerine biraz konuşacağız. Daha çok Rogue üstüne konuşacağım ama bu konuştuklarım birçoğu diğer joblar için de geçerli olacak zaten. Yine bildiğiniz gibi çok çetin bir haritamız var arkadaşlar. Bu haritada hayatta kalabilmek için daha çok zırha, daha çok cana ve daha çok skill'e ihtiyacımız var biraz da. Maalesef ki bir şey topladığımızda, örneğin bunu topladığımızda çok fazla savunmasız kalıyoruz. Bu savunmaları aşabilmek için öncelikle Rogue olmamız lazım zaten. Bunlardan da bahsedeceğim. Ayrıca hangi jobların hangi alanlarda daha iyi olduğu detaylı olarak bunları bahsedeceğiz. Öncelikle Dorion'a geçmek istiyorum. Global devre açık olduğu için size item göstermem pek mümkün olmayacak burada. Öncelikle sınıf farklarımıza gelirsek arkadaşlar, Rogue'ye toplama yaparken çok hızlı koşabildiği için ve görünmez gezebildiği için, ayrıyetten görünmezi görebildiği için toplama açısından çok iyi bir karakter. Peki kaçış açısından nasıl derseniz, hani zırh defans konusunda olsun, can konusunda olsun bayağı bir geride kalıyor. Özellikle Mage ve Priest'e göre defans konusunda çok geride kalıyorsunuz. Bu arada Warrior'u saymıyorum bile. Warrior karakterle toplama yapmaya DV'de çıkmayın. Hiçbir türlü yaşayamazsınız. Benim için güncelde peki en iyi karakter ne derseniz, en iyi karakter Mage'dir. Ama Mage'e geçmeden önce Priest'i konuşalım. Abi Priest dediğin karakter kolay kolay ölmüyor. Az bir şey item koyduktan sonra tank gibi oluyor. Ama maalesef ki Rogue'nin ve Priest'in hızına hiçbir şekilde yetişemiyor. O yüzden kısmen iyi diyebiliriz Priest'e. Hani çok ölmek istemeyen bir karakteriniz varsa fazla item koyabiliyorsanız gidip Priest alın. Priest'te hayatta kalırsınız. Kolay kolay birkaç asas kesemez sizi. Çok zorda kaldığınızda da base atarsınız. Çünkü atak yediğiniz halde bile base'e dönebiliyorsunuz Priest'te bir şekilde. Aynı şekilde güncelde Rogue ve Priest başa baş bile diyebiliriz. Sıralama belirtmeksizin öncelikle Mage'le başlayalım. Mage bir yerden bir yere gitme konusunda sürekli skill'lerini kullanarak hızlı bir şekilde gidebiliyor. Bir Rogue'ye kadar hızlı olmasa da skill'leri sayesinde hızlı gidiyor. Ölme konusunda ise tanklık anlamında ucuz bir fiyata daha çok tank olabiliyor. Priest gibi aynı şekilde atak yediği halde base atabiliyor. Bu konularda çok iyi. Ama Rogue'ye gelirsek herkesten çok daha hızlı koşabiliyor. Kendini fazla koruyamasa bile kaçma konusunda belli başlı skill'leri var. Neler var derseniz karakteri hassas yapıp kör ve kayma skill'lerini de kullanabilirsiniz aynı şekilde.
Duruma göre görünmez gezebilirsiniz. Görünmez gelip sizi kesmek isteyen asasları görebilirsiniz. Bunlar konusunda da bayağı iyi durumda şu an. Diğer joblarımızda kıyafetlerimize health basabiliyoruz ama belli bir dönemde gelen güncellemeden sonra Rogue'lerin kıyafetlerine health basamıyorsun. Bu yüzden de çok fazla canınız olamıyor maalesef Rogue'de. Birçok yerden engelleme yiyorsunuz. Nerede engelleme derseniz peki? Şuradan U'ya bastığımızda health bonusumuza belli bir seviyeden sonra ne kadar verirseniz verin karakterin üstünde health gelmiyor. Boşluğa gidiyor. Normalde diğer karakterlerde health gelirken Rogue'ye de gelmiyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim ben size. Bu arada zaman zaman DV'de toplamacılık yapmak istiyorum. Hangi kıyafetleri almam gerekiyor diye soran arkadaşlar oluyor. Öncelikle genel olarak tüm karakterlerin alması gereken iki itemden bahsedeceğim. Biri üstümdeki kalkan Judgment artı 7. İkincisi de beltimiz olacak. Neden bunları tercih ediyorsun derseniz eğer genel anlamda %99 bize asaslar saldırıyor arkadaşlar. Yani okçu ve asas diyeyim, aynı şey sayılıyor neredeyse. Onlara karşı hayatta kaldığımız sürece toplamada çok bir sıkıntı yaşamazsın. Şöyle göstermek gerekirse bu bıçağın bir önemi yok. Basic bir bıçak olabilir. Tek önemli olmasının sebebi kör ve kayma skillini kullanmak için elinizde bir adet dagger olması gerekiyor. 300 coin'lik NPC'den bile alabilirsiniz. Artı 7 kalkanımız var. Belt of Unshift'in beltimiz var. Bunlar neden var derseniz bow ve dagger defans veriyor ciddi anlamda yüzdesel olarak. Kalkan %15 verirken beltimiz de %10 veriyor. Toplamda %25 defans olarak sadece ikisinden alıyoruz arkadaşlar. Ve bu iki ürünümüzde tüm joblara kullanabildiğiniz için çok önemli bir item. Yani Mage'de olsa kullanabilirsiniz. Diğer joblara da çok iyi gidiyor. Rogue olarak bile görev itemlerimiz takılıyken yanına 4 tane de health küpe koydum. Kolyesini bulamadım. Kolyesini bulsam oradan da biraz can gelecekti tabi. Sadece can gelsin diye koydum onları. Sadece iki item aldık aslında, öyle düşünebilirsiniz. Bunun karşılığında fiziksel defansımız 738'e yükselmiş. Dagger'lara karşı %25, okçulara karşı da %25 defans almışız. Ayrıca de 31 puan pozisyon defansımız var arkadaşlar. Bu da asasların kullandığı birkaç silah da mevcut. O yüzden de hani defans anlamında güzel oluyor. Şöyle güncel fiyatına bakarsak 2.5 GB sadece bu ediyor. 40 defans, 10 dagger defans, 10 bow defansı mevcut güncelde. Aynı şekilde diğer kullandığımız kalkan ise 284 M pazarda mevcut. Bu da 265 defans, 15 dagger defans, 15 bow defans veriyor yüzdesel olarak. 16'da potion damage resistance veriyor.
Bu yönden de iyi. %4 de hasar yansıtıyor ama çok da önemli bir şey değil o bizim için. Az bir şey STR vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani 92 STR kadar çarınızı yükselttiğinizde takmanız için yeterli oluyor. Onun dışında çok bir dert yaratacak bir şey yok zaten bu kalkanımızda. Yani ekstrası ne derseniz rün basılı olarak alabilirsiniz. Biraz daha pahalı oluyor tabi. Mesela bu ekstradan 37 defans vermiş. 300'ün üstüne çıkıyor. Daha sağlam bir kalkan oluyor. Şimdi bizim 738 defansımız vardı. Imperial setimizi giydiğimizde ise 858 zırha çıktık. Şöyle canımızı da göstermek istiyorum. Görev itemleri varken 4230 canımız oluyor. Imperial seti taktığımızda ise 3887 cana düşüyoruz. Ayrıyetten pozisyon defansımızı da kaybediyoruz zırhtan gelen. Buradaki tercih de size kalmış. Rogue Imperial set çok pahalı bir set değil, RTA olarak düşünürsek eğer. Ama görev zırhıyla arasında da çok bir fark yok aslında. Onu belirtmek istiyorum. Sadece zırhınızda biraz artış oluyor. Canınızda azalma oluyor. Belki unutan arkadaşlar olur diye buradan masterinizi 10'a kadar vermeniz kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şöyle sınıfsal olarak düşünürsek toplamada kaçarken kullanabileceğiniz 75 seviyede bir mantar skillimiz var. Bunu kullanabilirsiniz. Eğer bu skill'i açarsanız. Assassin'de kullanabileceğiniz skill'ler görünmezlik, 73'te açılan kör etme skill'i, 75'te açılan kayma skill'i. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. God kısmında ise görünmezi görme, %5 defans, ayrıyetten %5 kritiklere karşı defans ve ekstradan 720 defans açabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki diğer ağaçlardan çok fazla skill yediği için birçok özellik kullanamıyorsunuz. 72 skill sonuçta bu da. Yani bir asas sizi kovalarken ölmediyseniz bu skill'i bastıktan sonra bildiğiniz ölümsüzlüğü ilan etmiş gibi bir şey oluyorsunuz. Çünkü şöyle göstermek gerekirse zaten 858 zırhınız var. 720 de oradan geliyor. Neredeyse zırh anlamında direkt ikiye katlıyorsunuz. Zaten bir de belt ve kalkandan dolayı da %25 daha az hasar yediğiniz için bayağı ölümsüzlük gibi bir şey oluyor sizin için. Ama şunu belirtmek isterim ki bu canlarda bırakırsanız, SC basmazsanız kolay kolay hayatta kalamazsınız. 3800 can çok az bir can. Böyle takılara geçmeden Rogue Imperial setleri göstermek gerekirse 48 M'lerden başlıyor arkadaşlar. Çok pahalı setler değil güncelde. Şöyle çoğu parçasını bulabiliyorsunuz bu civarlara. Görev itemlerinden bir tık daha iyisi olsun istiyorsanız kesinlikle bunları almanızı öneririm. Yani bu işi çok ucuza mal edeyim derseniz anti takıları bile takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar bile HP veriyor. Ama tabii ki normalleri her zaman daha iyidir. Gördüğünüz gibi 12M artı birini bile bulabiliyorsunuz. Ekstradan size 120 HP veriyor. Yani bedava bir takı sonuçta bu. Bu da aynı şekilde bayağı bir can veriyor.
Bunun setini tamamlarsanız bayağı bir can anlamında öne geçersiniz. Şöyle göstermek gerekirse artı eksi 20M ama fiyatına baktığınızda, aldığınız sonuca baktığınızda 14 health bonus, 48'de HP bonus, yani bayağı bir artış oluyor. Yani yapabiliyorsanız basic bir şekilde böyle bir set toplayabilirsiniz arkadaşlar. Can anlamında ciddi bir artış olur. Peki daha ne yapabiliriz derseniz şöyle storage kısmına geçelim. Örneğin matta dediğimizde Rogue defansı olan mattalar var arkadaşlar. Yani bilmiyorum, böyle bir şeye para vermek ister misiniz? Bunlardan iki tane takabiliyorsunuz. %6 olarak Rogue'lere defans veriyor iki tane taktığınız için. Şöyle kanatlardan tercihte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Genel anlamda defansif kanatlar bunlar zaten. Yani 50 defans da buradan geliyor. Veya şöyle HP bonus veren, 250 can veren bir kanat tercih edersiniz. Ama daha çok 50 defans daha iyidir diye görüyorum ben. En iyi kanat ne derseniz tabii ki bu kanadımız en iyisi. Güncelde, yani nakitte alabileceğiniz. Tek tek saymaya gerek yok, zaten kendiniz bakarsınız. Ayrıyetten kostüm kısmından da HP defans olarak kostümleri tercih edebilirsiniz. Birçok çeşit olduğu için çok fazla anlatamayacağım şu an için burayı. Peki bu kozmetikleri alıp üstümüze giydikten sonra ekstradan ne yapabiliriz derseniz, burada kostümleri, mattaları falan ayrıyetten basabileceğiniz kağıtlar var arkadaşlar. Oyunun başında genelde XP basılıyordu. Bilenleriniz vardır. Şu anda bir işe yaramıyor XP. Gold bonusu çok mantıklı değil. Ya HP ya BP. Biz hayatta kalmak istediğimiz için HP bonusu basabilirsiniz. Yani kostüm başına 75 HP'nizi arttırıyor arkadaşlar. Ona göre alıp basabilirsiniz. 7.5 M bir fiyatı var. Yanlardan gelen birçok şeyden bahsettik arkadaşlar. Biraz da potlardan bahsedeyim. Şöyle 800 HP'lik potları kullanıyoruz genel anlamda bildiğiniz gibi. Ama ekstradan şöyle 1200 can veren 10 saniyede dolan ama. Yani şöyle söylemek gerekirse pota basıyorsunuz, 10 saniyede 1200 can veriyor. Yani 120-120 can veriyor saniyede. Ve bununla bunu aynı anda basabiliyorsunuz. O yüzden ekstradan hayatta kalabilmek için hem bu potu hem bu potu yanınızda tutarsanız bir saldırdığınızda daha hızlı can doldurabilmek için ikisini birlikte basarken aynı anda da minör de basabilirsiniz tabii ki. Yani böyle bir özgürlüğünüz de var. Üçlü olarak canınızı bir anda arttırabilirsiniz. Tabii ki 300 defans SC'nizi genel anlamda basılı tutarsanız daha rahat gezersiniz. Ama dediğim gibi 720 defansta tercih eden arkadaşlar olabilir. Yani 300 nereye 720 nereye, ciddi anlamda bir fark var. Ama onu 30 saniyede bir basabildiğiniz için Düzenli olarak basmanız lazım. Bunu bir basıyorsun, bir saat boyunca bir daha hiçbir şey yapmana gerek yok. Tabi ekstradan bir de 2500 EP'lik HP scroll'u bastıktan sonra çok daha rahat edersiniz. Çünkü bu itemleri üstünüzde olmanıza rağmen canınız 3800'de kaldığı için çoğu asas sizi gene kesebiliyor arkadaşlar. SC'lerinizi basmak zorundasın. Ama her şeyi yapmanıza rağmen gene kesiliyorsanız bu oyunda çok fazla para yatırıp çok fazla güçlü itemlere sahip arkadaşlar var. Onlara bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Onlar sizi her türlü kesecek yani. O yüzden ölüp gidip toplamanıza devam etmeniz gerekiyor. Size önerim bol bol etkinliklerden BP kasmanız. Çünkü DV'de düzenli toplama yapabilmek için düzenli BP'ye ihtiyacınız var. Peki BP'niz tamamen biterse ne yapacağınızı derseniz şöyle bir base atalım. Dorion'a gelip şu arka kısımda bir NPC'miz var. Hemen bir tur oraya doğru bir koşalım. Şu demircinin arkasından zaten devam ediyoruz. Şurada 3 tane NPC'miz var. Şöyle Rise NPC'sine gelip sağ tıkladım. Buy Battle Point diyor. Buradan 100K'ya 100 BP vereceğini söylüyor. 400K'ya 250, BM'de 500 BP. Yani tekrar tekrar gelip uğraşmamak için genel anlamda BM'e 500 BP alıyorlar. Düzenli olarak bu parayı ödememek istiyorsanız dediğim gibi günde 2 tane olan CF ve arada bir olan Blood Valley, Inferno etkinlikleri, bu tür etkinliklere girip BP kasmanız daha rahat olur sizin açınızdan. Ama hiç savaşmak istemiyorsanız düzenli olarak gelip buradan BP satın almak zorundasınız arkadaşlar. Genel anlamda her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Eksik kalan noktalar varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar diye yardımcı olmak isterim. Bu bölümde buraya kadar diyelim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.